Eve geri mi döndüm? Chara? Papyrus? Çarşafım nerede? Ve gözüm neden acıyor? Av! Hatırlıyorum. Ona iyilik yapmaya çalışıyordum. Ona yardım etmeye çalışıyordum. Ama o beni incitti. Onu kurtaramadım. Lütfen dur. Sana zarar vermek istemiyorum. <laughs> Bu benim için daha kolay olacak. Nerede o?
Tam buradayım. Bir zamanlar bunlara ben de sahiptim. Ama sonra onlardan kurtulmaya karar verdim.
Neden kendine zarar veriyorsun?
Anlamadın mı? O zaman meydan okuma eğlenceli olmazdı.
Savaşmaya gerek yok. Bu acıyı durdurmak istiyorsun.
Ne istediğimi nasıl anlıyorsun? Ben bir şey hissetmiyorum.
Ha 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 ha. İyi deneme. Bunu al.
Lütfen. Dur.
Aa, acıyor. Aa.
Oh hayır. Üzgünüm. Hadi bunu durduralım. Arkadaş olalım.
Hayır. Biliyor musun? Gözünde bir şey kalmış. Aa, aha, aa, aha. Ne kadar aptalsın. Şimdi seninle oynamak eğlenceli olacak. Sans nerede? O kesin onunla beraberdir. Sanırım ben Muffet'in yerine gideceğim. Ne haber? Sans?
Neden? Dur. Aha.
Neden tekrar iyi olacağımı düşünüyorsun?
Herkes çabalarsa iyi biri olacağına inanıyorum.
Eğer ölümüm seni mutlu ediyorsa sorun değil. Sen mutlu ol yeter. Görüşürüz kardeşim. Sen onun gibi konuşuyorsun. Aa! Hey, sorun ne? Sen parçalanıyor gibi görünüyorsun. Senin aptal ve çirkin çocuğun. Hey, Papyrus. Chara? Chara ne yapıyor? Ha doğru, sen Swap olansın. Ben onun gibi değilim. Emin misin? Tıpkı bana benziyorsun. Wow, neredeyse bana vuruyordu. Kardeşim nerede?